Sevgili seyirciler, Meloni ile Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın arasındaki klipleri ekrana getirmiş ve bunun sonucunda İtalyanların e, nasıl olup da Cumhurbaşkanımıza hayran hayran baktıklarını buraya taşımıştık. Bu hayranlığı aslında kliplerle işleyen tabii ki A K P'li videoculardı. Hakan Fidan için de hani Mehter Marşı'yla yürüyor ya böyle kabadayı kabadayı. Kuzeydeki ülkelerin kadın dışişleri bakanlarına havadan bakılıyor ya böyle. Yani sen, ben Türkiye, sen beş milyonsun, ben seksen beş milyon. Üstelik de MİT'in başındayım ben, geliyorum. Her tarafta istihbarat ağım var. Yani sen benimle tokalaşamayabilirsin de hadi neyse filan gibi bakıyor ya. Meloni'de de böyle bir durum var. Habire önümüze düşüyordu. Bu haberleri dün verdik, şimdi vermeyeceğim. Vermeyeceğim ama İtalya açıklama yaptı. Gelsin bakalım ne açıklama yapmış. Öğrenci vizesi başvuruları durduruldu. Türkiye'de İtalya vizesi için yetkili tek kurum olan İDATA, ülkede üniversite okumak isteyen öğrencilerin vize başvurusunun kabul edilmeyeceğini duyurdu. Zaten dünden biliyorduk. Bu resmen e, açıklanmış oldu. Zaten uzun süredir yapmıyorlardı bunu. Her ne hikmetse İtalya Dışişleri Bakanı, Bakanı e, İzmir'de konsolosluk önünde e, öğrenci velileri eylem yapmıştı. Bunun üzerine aman dedi, Türkleri pek kızdırmayalım. Ya yok böyle bir şey. Vize yoğunluğu başvurulardan yoğunluktan filan diye böyle bir kıvırdı. Hop. Aslında olay öyle değildi. Aslında olay buydu. Yani şimdi mesela bizim Roma Büyükelçimiz kim? Ömer Gücük. Ne iş yapar? Vatandaşlarının aşağılanmasıyla, vatandaşlarının bu gezegende ikinci sınıf insan olmasıyla, bu kadar para kaybına yol açılmasıyla ilgilenir mi Büyükelçi? Görevi değil mi? Büyükelçi ve İtalya'daki görevli Türkiye'nin memurları, personeli bizim verdiğimiz maaşlarla orada yatıp kalkmıyorlar mı?
He? Bizim ceplerine koyduğumuz eurolarla çocuklarını orada okutmuyorlar mı? Roma sokaklarında dolaşmıyorlar mı? Hayırdır siz ne yapıyorsunuz? seksen beş milyon ülkenin vatandaşlarına nasıl vize vermezsiniz diye çıkışmıyorlar mı? He? İtalya. He? Demiyorlar mı? Diyebilirler diyorsunuz ama Hakan Bey izin vermez herhalde. Neden? Veya da Sayın Erdoğan. Şunu mu demek istiyorsunuz? Böyle tartışılıyor ya. Zaten yurt dışına gidecek kişi benden değildir kardeşim gibi bir yaklaşım mı olduğunu, yani Erdoğan'ın böyle bir yaklaşımı olduğunu mu düşünüyorsunuz? Bence değil. Bence değil. Sayın Erdoğan'ın çocukları da yurt dışında okumadılar mı? Bu yurt dışındaki okullarda okudukları için daha yeni iftihar etmedi mi? Etti. Ama bir başörtüsü yasağından dolayı yurt dışında okumayı bağlıyor ama Bilal Erdoğan'a türban yasağı yoktu. O da yurt dışında okudu. Erkeklerde böyle bir şey yoktu. Sakal da bırakabilirdi. Her üniversiteli genç sakallı bugün. E niye bu zaman bunlara sahip çıkmıyorsunuz? Niye? Sizin vatandaşınız değil mi? Bak, pasaportta ne yazıyor? Türkiye Cumhuriyeti yazıyor. Ne yazıyor? Türkiye Cumhuriyeti yazıyor. Mağdur olmuş vatandaşınız var. Siz Çat'a, Gana'ya, bilmem nereye habire para yardımı yaparken, Nijerya'ya, oraya buraya para yardımı yaparken gözünüzün önündeki insanları görmüyorsunuz. Görmek istemiyorsunuz. Hani Efeliğiniz nerede kaldı? Neyse biz e, Efe, Efe'yi çok iyi tanırız. Efe'yi çok iyi tanırız gerçekten. Eğer bu ülkede bir Efe varsa onun üzerine Efelik olmaz. Olmamıştır da. Efelik şöyle olur mesela. Hadi hep anlatıyorum, yeri gelmişken tekrar anlatayım. Konu İtalya'ya. İkinci Dünya Savaşı, işte Mussolini iktidara gelmiş. Kurtuluş Savaşı bitmiş etmiş ama deli Mussolini'nin aklı, faşist Mussolini'nin aklı Akdeniz'de. Nerede? Daha önce işgal ettikleri Antalya'da değil mi? İtalya Büyükelçisi Çankaya'ya çıkar ve Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal'le görüşmek ister. Hay hay gelsin. Efendim Mussolini'nin e, bir e, talebini iletmek için geldim. Buyur, nedir?
E, Mussolini e, Antalya'nın kendilerine ait olduğunu söylüyor. Orayı boşaltmanızı istiyor. Aa öyle mi? Bir beş dakika bana müsaade eder misin diyor. Üst kata çıkıyor. Ufak Çankaya'da e, Sayın Erdoğan'ın beğenmediği mütevazi Çankaya Köşkü var ya. Sonradan köşk oldu. Orası bir bağ eviydi. O bağ evinin ikinci katına çıkıyor. Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk. Elbiselerini giyiyor. Savaş çizmesini giyiyor. Askeri kıyafetini giyiyor. Elçinin karşısına çıkıyor. Şimdi bir daha Mussolini'nin teklifini anlatır mısın diyor. Elçi bakıyor. İyi günler efendim diyor. Çıkıyor gidiyor. Ben Efe buna derim kardeş. Buna derim. Değil mi? He. Öyle videolarda böyle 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 olmuyor bu işler. Kollarını açarak yürüyerek olmuyor. İcraatla oluyor. İcraatla. Vatandaşlarına sahip çıkarak oluyor.